Konuşuyor. Bakalım neler söyler kendisi.
En sonda yeni bir yatırıma yine başladılar. Kendilerine bu bakımdan çok çok teşekkür ediyoruz. Ben de müsaade ederseniz şimdi Turgay Bey'den bütün bu enerji, biriken enerjimizin kömür tarafından nasıl göründüğünü bir bakalım diyorum. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Bakanım, değerli misafirler, hepinize hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Ben diğer sayın konuşmacılar gibi teknik bir konuşma yapmayacağım. Burada bulunma sebebim e, yatırımcılığın yanında madencilik olduğu için daha çok emek ağırlıklı bir iş yapıyoruz. Burada e, çok saygı duyduğum bir sektör olan madenciliğin de sorunlarını az da olsa dile getirmek isterim. Kömür üstünde senelerdir yapılmış propaganda vardı. Kirlidir, kötüdür, pistir diye. Ben ilk önce bunun ne olduğunu size emeğin karşılığında Orhan Veli'den bir dörtlük okuyarak başlayacağım. Küçük bir dörtlüktür ezberimde ama ben şu konuşmalara fazla katılmadığım için heyecanlanarak unuturum diye yanıma aldım. Yüz karası değil kömür karası, böyle kazanılır ekmek parası. Bu Orhan Veli'nin bir dörtlüğüdür. Bugün dünyanın önde gelen en büyük ekonomilerinden Amerika, Almanya, Çin'de kömürden elektrik üretimi oranları tam olarak söylemiyorum ama ellinin üzerindedir. Burada bulunan hazırının çoğu da Almanya'yı görmüştür. Amerika ve Çin çok geniş olduğu için tamamını görme şansımız yok. Yemyeşil bir ülkedir. Ve kömür santralleri ormanların içindedir. Herhangi bir yeri de kirletmemektedir. Yenilenen ve yeni, yeni teknolojilerle kömürün çevreye zararı minimize edilmiştir. Bunun üstündeki baskı neticelerinde Türkiye'de bilinçsizce bu kömüre karşı bir karalama kampanyası oluşmuştur. Bundan dolayı da Sayın Bakanımın izniyle mağdur bir sektör adına burada bulunmaktayım. Bu mağduriyeti dile getirmek ben ve emekçilerin hakkıdır. Çünkü biliyorsunuz yer altında çalışan emekçilerden devlet vergi bile almaz yani. Vergiden muaftırlar. Çünkü çok emek yoğun bir iştir. Ben buna hanımların affına sığınarak erkeklerin işi diyorum yani, zor, sert bir iş olduğu için. Kömür yatırımlarının Türkiye'de önünün açılması rahmetli Özal'la başlamıştır. Allah razı olsun diyorum ona. Çünkü bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde devletleştirilen madencilik yasasıyla madencilikten <laughs> Türk yatırımcıları kaçmıştır.
Girmeye korkmuşlardır. Bugün madenlerin, özellikle de kömürün ve diğerlerinin çoğunluk hakları devletimizin elindedir. Devletimizin de buna bakış açısı yavaş yavaş yumuşamaktadır. Bu da eleştiriler bir konu değil, dönüşümdür. Bu böyle yavaş yavaş gelişecektir. Siyasetçilerimizin ve bürokratlarımızın özellikle kendi kaynağımıza, yani kömür bizim kendi kaynağımız. Bir megawatt kömür santralı dört kişiye iş verir. Yani bin megawatt santral yaptığınız zaman dört bin kişi çalışır. Buradan elde ettiğiniz gelir dört bin kişiye direkt olarak, kırk bin kişiye de endirekt olarak fayda verir. Çünkü çok büyük bir yan sanayiye ihtiyacı vardır. Doğalgaz santralı gibi değildir. Cari açığın ilacıdır. Kömür santrallarımızın teşvik edilmesi, yerli kömürlerimizin daha çok kullanılması. Örnek olarak e, Amerikalılar e, bizden daha saf değiller, Almanlar da saf değil, Çinliler de saf değil. E, niye bu adamlar kömürden yapıyor da biz ille çeşitli şeylere gidiyoruz? Muhakkak ki onların da olması lazım. Ama yerli kaynak hepimizin, yetmiş milyonun hakkıdır. Yani yetmiş milyon kişi bunu pay eder. Bugün bir megawatt, bin megawatt kömür santralı yaklaşık yedi buçuk sekiz milyar kilowatt saat elektrik sağlar. Bunun karşılığında elde edeceğiniz doğalgaz yüz milyonlarca, milyarlarca dolardır. E, doğalgaz santralı istihdam da sağlamaz. Ben doğalgazı kötülemek amacıyla söylemiyorum ama öncelikler açısından söylüyorum bunu. Muhakkak ki bunun da ihtiyacı vardır ama ülkemizde enerji büyük bir ihtiyaç. Burada iki bin beş yüz üç bin kilowatt saat kişi başına, dünya ortalaması iki bin beş yüz ellidir. Teknik olarak çok bilgim yok. Kilowatt saattir kişi başına. Biz şu anda üç bin kilowatt saatteyiz kişi başına. Bunu ikiye katlarsak belki gelişmiş ülke olacağız. Yani şu anda zaten dünya ortalamasındayız. Bunu sağlayacak en büyük kaynak, Sayın Bakanım, Sayın Bürokratlar, Sayın E P D K Başkanım, Sayın Enerji Komisyonu Başkanım, lütfen ve lütfen bu emekçilerin hakkını verin. Çünkü kömür santralını istediğiniz yerde yapamazsınız. Allah nereye bahşetmişse orada yaparsınız. Bizim son yaptığımız kömür santralı ve Türkiye'de bunu e, parantez içinde özellikle söylüyorum ki biraz his olsun diye, devletin haricinde tek yerli kömür santralı yapan şu andaki cari durumdaki bir firmanın sahibi olarak söylüyorum. Silopi'dedir. Biz burada memleketimizin bu köşesinde bu yatırımı yaptık. Şu anda da çalışmaktadır. Yenisi de devam etmektedir. Bir başkası Kırklareli'ndedir. Bir başkası Kars'tadır. Buralara gitmekten yatırımcıların gitmesi için siyasetçilerimizin ve bürokratlarımızın buralarda iş yaratmak, özellikle iş yaratmak, elektriği ikinci planda tutuyorum. Lütfen ve lütfen buna e, destek olmanızı istiyorum. Yani bunu emekçiler adına istiyorum.
Özelleştirme konusuna gelince Sayın Liman Başkanı söyledi bu konularda bazı desteklerin olması diye. Özelleştirme konusunda bir eleştiri getirmek istiyorum. dört bin kırk altı sayılı özelleştirme yasası bin dokuz yüz doksan dört senesinde çıktığında bunun ilk eziyetini çeken bir kişi olarak söylüyorum. bin dokuz yüz doksan beşte bunu paylaşmıştım. Bugüne kadar yapılan özellikle enerji özelleştirilmelerindeki en doğru model kaçıncı hükümet olduğunu bilmiyorum ama buradan rahmetle ve saygıyla andığım rahmetli Erbakan'ın yapmış olduğu politika çok doğru bir politikaydı. Devletin bu işte para kazanması maksadıyla yapılmayan, yani devlet hepimizin devleti, benim, bizim buradaki Hazirun'un yetmiş milyonun tüm varlığı bu devletin varlığıdır. Yani burada değişen bir şey yok. Ama devlet para kazanayım diye bu işlere baktığı zaman e, bu işler karışıyor, rekabetin şekli değişiyor. Devlet efektif olarak üretimin artmasını sağlayıcı modeller üstünde özellikle ve özellikle enerji piyasası, enerji üretiminde bunu dikkate alması lazımdır ki birincil girdidir enerji sanayimizin. Eğer biz iki bin yirmi üç senesinde on büyük ekonomi içinde olacaksak buna özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Yani lütfen ve lütfen tekrar Sayın Bakanımızdan, Sayın siyasetçilerimizden, Sayın bürokratlarımızdan bu işe destek olmalarını istiyorum. Bu ülkemiz için, yarın çocuklarımız için, daha çok borçlanmamamız için, daha çok insana iş açmak için, bu işte emek veren insanların emeklerine saygı için lütfen ve lütfen bu işe destek verin. Bunu kim yaparsa yapsın. Bu kömürün ülkemize faydası çok ve çoktur. Bunu ileride göreceksiniz. Yani bunun ne kadar stratejik olduğunu hepimiz göreceğiz. Bugün Japonya'nın başına geleni gördünüz. Nükleer santral. Temeli bunun bu kirli olmayan ama siyah görüntülü, bu bana göre ülkemizde de yeteri kadar da var Allah'a şükür. Bundan sonra da Sayın Bakanlığımızın özellikle M T A'nın yapmış olduğu çalışmalarda rezervlerin artışı, ben inanıyorum ki Keşan'dan Hakkari'ye kadar ülkemizin yerinin altı tamamen kömürle doludur. Kömürlerimizin kalorisi bin yüz kalori, bin iki yüz kalori, düşük kalori diye bir de manasız bir şey vardır. Kalori kaloridir. Bir ton yakacağınıza dört ton yakarsınız, istediğiniz kaloriye ulaşırsınız. Yani bu düşük kalorili kömür kalitesiz kömür demek değildir. Kömür enerji, enerji kaloriyle hesap edilir.
Birisi sekiz bin kaloridir, biri bin kaloridir. Birinden bir ton yakarsınız, birinden sekiz ton yakarsınız, aynı kaloriyi elde edersiniz. Buradaki hazırının da lütfen bu kara propagandalara, özellikle bu değerli varlığımız üstündeki kara propagandalara dikkat etmemelerine, Sayın Bakanımdan tekrar, Sayın Bürokratlardan, Sayın Başkanımdan tekrar rica ediyorum. Bu emekçilerin emeklerine biraz destek verin. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de Sayın Ciner'e çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten bu kömür konusu son yapılan çalışmalarla beraber Türkiye'de tekrar önemi ortaya çıkartılmış bir konu. Tahmin ediyorum Sayın Bakanımız buna cevap vereceklerdir. Ben şimdi sağıma dönmek istiyorum. Havadan sudan konuşacağız. Şimdi suya girelim isterseniz. Suyla ilgili hidroelektrik santrallarda HESİAD'ın da başkanı olan Sayın Fahrettin Arman Bey'e sözü vermek istiyorum. Buyurun Sayın Arman, hidrolik santraldaki durumlarımız nelerdir?
<clears throat> Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Bakanım, saygıdeğer misafirler.
Zirveden aktarımlar böyle, özellikle kömür enerjisinin önemine dikkat çekilmiş durumda. Kömürün düşük kalorisi olmaz, gerekirse iki katı üç katı yakılır ama aynı kalori yakalanır diyor Sayın Ciner. Özellikle enerji zirvesine sık sık dönmeye çalışıyoruz. Çünkü Türkiye'nin geleceğinin burada olduğunu, cari açığın ancak ve ancak bu şekilde kapanabileceğini ve Türkiye'nin önemli açığının da buradan geldiği düşünülürse bizim de